كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi gelelim arkadaşlar. Şarkı sektöründen hangi sektöre? Film sektörüne geçeceğiz. Diziler, filmler, yani İslam düşmanları, şu Yeşilçam'ın başlattığı bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz seksenlerde başlayan bir furya, Yeşilçam denen İngiliz projesi. Kimse kusura bakmasın. Bazen böyle söylüyoruz ya, hemen alta gülücük atıyorlar. Ha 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 İngiliz. Tamam. Bununla alakalı sohbetimiz var. Yeşilçam'la alakalı. Açın izleyin. Detaylarıyla anlattık. Detaylarıyla. Ya film sektörü almış başını gidiyor. Ne kadar pis iş var, ne kadar kötü iş var, almış başını gidiyor arkadaşlar. İslamiyet'ten uzak işler. Nerede varsa bizim film sektöründe. Nerede İslam karşıtı iş varsa bizim televizyonlarda, dizilerde, kimin eli kimin cebinde belli olmayan, kimin kiminle yattığı belli olmayan filmlerde, dizilerde Müslümanlar bunu ağzı açık izliyor. Namazlısı izliyor, abdestsiz izliyor. Ya namazlı adam ya. Adam beş vakit namaz kılıyor. Ben diyor Survivor'ı izlemeden duramıyorum. Lan oğlum çıplak karlar orada. Bir şey olmaz ki onda ne var diyor. Allah Allah. Aynen bunu söylüyor. Böyle bir daha ne var kardeşim diyor. Hareketler böyle. Namaz kılacaksın. Orada oturacaksın. Survivor izleyeceksin. Çıplak karları. Aman ya Rabbi. Şimdi bu son zamanda ne patlamış? Bergen. Herkes Bergen. Allah'ın bahtına gücenmiş kul feryadı bu. Allah yetiş. Herkesin ağzında şarkılar, türküler. Bana ne Bergen'den? Ben ne, ne, ne izleyeceğim, ne bileceğim, ne göreceğim? Milletin ağzına ya. O diyor Bergen'e gittim. O diyor sen gittin Bergen'e. O diyor ben gittim Bergen'e. Ulan ne oluyor? Ne, neymiş bu Bergen? Bergen'in şahsiyeti beni alakadar etmez. Şunu da niye söylüyorum biliyor musun? Şu sözlerim namaz kılan, namaz kılan, kendisine ehli sünnet diyen kişilere söylüyorum. Sakın ha sakın bu filme gitmeyin arkadaşım. Ha komple söylüyorum. Ama namaz kılanlara özellikle diyorum ki bu filme gitmeyin. Niye? Beni alakadar etmez. Ben filmin düşmanlığı yapmıyorum. İsteyen gitsin. Ama ben Allah için ayırıyorum. Burada provokasyon yapmıyorum ha. Filme gitmeyin bilmem. Ben Allah için gitmeyin tavsiye ediyorum. Niye? Arkadaşlar bu filmin iki tane yönetmen var. İkisi de gay. Bildiğin gay erkek erkeğe ya. Adamın bak paylaşımını aynı şekilde not aldım. yirmi beş yıllık birlikteliğin içine altı yıl evlilikle sığdırdık diyor. Oho. Oho. yirmi beş yıldır birliktelenmiş. Anlamayana bir de söyleyeyim. Erkek erkeğe arkadaşlar. Ekranlara başında bizi izleyenler. Erkek erkeğe. İki erkek. yirmi beş yıldır diyor sevgiliyiz diyor. altı yıldır da evliyiz diyor. Evliyiz diyor bak.
Şimdi diyor ki bana ne? Adam diyor ki bana ne? Lan bana nesi var mı bunun ya? Sen adamın filmine gidiyorsun. Sen o filmi izliyorsun. O parayı o sinemaya veriyorsun. O adam o senin paranla alıyor erkek erkeğe hoppala paşam malkara keşan. Adamın Instagram sayfasına baktım. Yani kaç on fotoğraftan altısı yedisi elinde rakı var, şarap var, içki var, bilmem ne var. Yani haram olan her şey adamın Instagram sayfası baştan aşağı zaten fotoğraflar, tipler belli. Bakıyorsun mesela modellere işte el ele <laughs> tövbe estağfurullah. Ya komik ya. Vallahi komik ya. Sen alıyorsun o adamın filmine gidiyorsun, o adam para kazanıyor. Bana ne diyor adam gayse bana ne? Lan bana ne olur mu? Ne demek bana ne ya? Sen o adama o parayı kazandıracaksın. O adam o senden gelen parayla, senden gelen sinema parasıyla erkek erkeğe ilişki yaşayacak. He? Gidecek senden gelen parayla içkiler, şaraplar, şampanyalar, Allah'a isyan. Adam senin paranla Allah'a isyan ediyor be. O zaman ben diyorum ki hadi bakayım bana ne? Hadi bakalım. Bana ne mi? Al sana bana ne? Benim Bergen'le işim yok. Bana ne Bergen'den? Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim şimdi yani? Benim Bergen'in şahsıyla işim yok. Bak bir daha söylüyorum. Beni alakadar etmez Bergen. Allah bir daha rahmet etsin. Başka bir şey demem. İnşallah imanlı ölmüştür. Benim konuşum şu andaki bu sinema filmi, sinema filminin yönetmenleri yani. Ya muhabbetler acayip yani, şu memleket nasıl bu hale geldi bilmiyorum ya. Bunu bile bile kasten, yani bu yönetmenlerin bu ahvalini bile bile bu filme giden de yani imanından şüphe etsin ya. Niye? Kardeşim bu adamlar Lut kavminin pisliğini yapıyor. Bu adamlar açık açık Allah'a isyan ediyor. Sen Allah'a isyan eden adamların yaptığı şeyi diyorsun. İtikat bu kadar incedir, ince. Adam açıkça Allah'a isyan ediyor ya. Milyonlar gördü, milyonlar. Onların böyle iki erkek şaka gibi, Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Omzuna yaslamış, resim paylaşmış. İkinci resmi sola kaydır. İki erkek üst üste el ele, ikisinde de altın yüzük, alyans. Evlilik yüzüğü. Ana tipe bak. İnsanın midesi bulanır ya. Ondan sonra Bergen'e gittim ya. Git Bergen'e. Git. Bak nasıl hesap vereceksin. Bak bir daha söylüyorum. Bana ne, ben yani umurumda değil. İzleyen kendi düşünsün. Ben sadece Allah için tavsiye ediyorum. Gitmeyin diyorum ya. Senin paraların bunlara gidiyor. Ya kadının, vallahi kadının, bak bir daha söylüyorum. Vallahi Bergen'e kabirde eziyet ediyor bunlar. Evet. Bergen'e bu filmde kabirde eziyet ediyorsunuz. Kadına yazıktır ya. Ben kadının kabirdeki ahvalini düşünüyorum. Bana ne onlardan? İki tane gay çıkacak. Kadının geçmişiyle ilgili film yapacak. Belki de araya yalanlar, uydurmalar katıp karıştırdılar. Ne bilelim kardeşim yani. Bergen'in sen yirmi dört saat boyunca bütün yaşantısı boyunca yanında mıydın? otuz sene yaşamış kadın. otuz sene boyunca sen bunun yanında mıydın? Yok. Araya yalan yanlış yapıştırdın belki de.
Hayır, kocası da buna kezzap atmış. O da nasıl bir manyaksa. Kadın kezzap da kötü bir şey, adam var ya mahveder ha. Öyle böyle bir şey değil yani, adamı eritir yani. Nasıl bir namussuzsa bu yani. Neyse beni alakadar etmez. Bakın arkadaşlar mevzu şu. Kadın istediği kadar kötü olsun. Bak o kadar söylüyorum. Bergen anlamında demiyorum. Bergen kötü bir kadın anlamında demiyorum. Bergen kötü bir kadın olsa da, misal diyorum yani, tövbe haşa demiyorum da, hani ahlaksız bir iş yapsa da asla ve asla kezzap değil tokat bile atamazsın. Sana ne ya? Sana ne kardeşim? Ha, karısıysa ufaktan da olsa hafifçe dövebilir. Karısıysa, resmi karısı hafifçe, eğer bir kötülüğünü gördüyse hafifçe uyarabilir. Ama onun haricinde yok kezzap atmaymış, en son kadını öldürmüş. Adama röportaj yapıyorlar daha yeni. Daha yeni ha. Pişman diyor, pişman değilim diyor. Bir daha olsa bir daha tövbe. <gasps> Allah Allah. Bunu diyen adam kafir olur biliyor musun? Evet. Bir adam bir adam öldürse dese ki oh iyi yaptım, kafir olur. Şaka değil bu. Adam hala röportaj veriyor diyor pişman değilim diyor yani. Pişman değilim ne demek? Bir daha yapsa bir daha öldürün demek. Normal geliyor. Sanki helal bir şeymiş gibi görüyor. Helal görürsen kafir olursun. Geri kafalı. Evet. O ne adamın adı ne bilmiyorum. Onu not almadık da gerek. He? Halis serbest mi? Onu bir serbest bırakacaklar zebanileri var ya. Ateşin içine doğru böyle. Görürüm o zaman cehennemde. İnşallah hani diyeyim de Bergen de cennete girsin de yani. Bergen cennetten ona el sallar. <laughs> Yürü. Öyle kardeşim, biz hakkın yanındayız yani. Kimse kusura bakmasın. Ha bir daha söylüyorum, ben Bergen son nefesinde ne dedi bilmiyorum. İnşallah imanlı ölmüştür. Ama şu filme gitmeyin arkadaş. Bergen'e kabir azabı yapıyorsunuz. Bergen kabrinde azap çekiyor o filme gidildikçe. Ekstradan. Ekstradan. O filmi her izleyen bu adama küfür etmiyor mu ana avrat dümdüz? Bizim Türk milletinin adetidir da. Bizim millet sevinirken bile küfür ediyor. Vay onun çocuğu diyor. Aynen severken bile sevinirken lan ne bilmem ne çocuğusun lan amma komiksin diyor. Bu nasıl bir şey ya? Bizim memleketten başka hiçbir yerde yok ha. Adamı severken bile sövüyorlar. Lan bilmem ne çocuğusun lan ne kadar neydi değişik adamsın. O da ha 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 öyleyim diyor. Neyse ne. Bu adama o filmde o kadına yaptığı her işkencede millet ana avrat dümdüz gitti. Günaha girdiler. Ekstra. Bunlar ekstralar ha. Bunlar ekstralar yani. Ekstra bonus günahlar. Her türlü sıkıntı, her türlü bela, her türlü musibet. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Şu filmden uzak durun. Bak Allah için konuşuyorum. Nuh diye bir film çıktı. Yabancılar yaptı. Russell Crowe mu oynuyordu? Ne oynuyordu onda herhalde? Filmi izlemedim. İzlemem de zaten işim yok. Ama araştırırım böyle şeyleri. Yabancıların yaptığı İslam filmleri araştırırım. Ya dedim bu filme kim gider acaba dedim ya. Dedim gidilmez. Dedim bunların illaki içinde pislik var dedim ya. Bak fragmanı daha izlemedim. Dedim ki bu film içinde bir pislik vardır dedim ya.
Bir tanıdığım gitti. Gitmiş. Dedi yarısına çıktım. Dedim hayırdır? Ya dedi içinde ne elfazı küfürler var. Ya senin ne işin var orada ya? Ya senin ne işin var ya? Ya kafirin yaptığı Müslüman filminden hayır mı gelir ya? Nuh ya lan. Nuh ne ya? Ya, ya işte uydurmalar, kaydırmalar ne ararsan var. Sen Kur'an bilmezsin, İslam bilmezsin, hadis bilmezsin. Ayetten haberin yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı yüzlerce hadisi var. Hiç haberi yok. Kur'an'da onlarca ayet var, haberi yok. Adam kalkmış oradan Nuh filmi yapıyor. Bizim Müslümanlar da bayıla bayıla gidiyor. Nuh Aleyhisselam filmi diyor, gidelim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki var ya sağ tarafına yazacak. Bizim millet böyle şey çok meraklı. Çok meraklı. O mesela bak bir tane film var. Ee, Şiaların yaptığı Muhammed diye bir film var, biliyor musunuz? Baştan aşağı sıkıntı. Baştan aşağı. A T V habire veriyor. Sözde İslami kanal. Vallahi bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretsin. Bilmiyorum yani nerelere gidelim. Hakikaten hiç bilmiyorum. Çıldırma noktasındayım. Vallahi billahi ya. Nasıl iştir bunlar? Nasıl muhabbetler? Vallahi anlamıyorum ya. Rabbim Celle Celaluhu selamet versin. Ha bir de söylüyorum bak, namazlı abdestleri özellikle uyarıyorum. Namazlı abdestli sözde kendisine ehli sünnet diyen adamlar inşallah bu filme gitmez. Bergen'e. Evet.